Merhaba sevgili çocuklar. Bu videoda sizlere yan yana toplama işlemine örnekler e, anlatacağım. Bu konuda sıkıntı yaşadığınızı görüyorum. E, umarım bu video sizlere faydalı olur. Şimdi toplama işlemi e, alt alta toplama işleminde yapıldığı gibi birler basamağından başlanarak yapılır. Bizim burada e, toplama işlemindeki sayılar yan yana yazıldığı için, yani on üç artı on üç bunları yan yana yazdığımız için buna yan yana toplama işlemi diyoruz. Başlarken e, takılabiliyoruz, hata yapabiliyoruz, yanlış yapabiliyoruz. Burada e, sizlere bir önerim olacak. Bu işlemi yaparken, toplama işleminde alt alta yaparken nasıl birler basamağından başlıyorsak burada da birler basamağından başlayacağız. Ama başlamadan önce toplayacağımız sayıların altına nokta atarsak bize yardımcı olur. Yani ben on üç sayısının birler basamağında üç var, nokta attım. on üç sayısının basamağında yine üç var, nokta attım. Şimdi bu iki sayıyı toplayıp yazacağım. üç, üç daha altı yapar. Şimdi bunu getirip nereye yazacağım? Birler basamağını. Şurada biraz boşluk bırakıyorum. Şuraya yazıyorum. altı. Neden boşluk bıraktım? Çünkü birler basamağını topladığımız için birler basamağına gelmesi gereken sayıyı buraya yazıyorum. Burada bıraktığım boşluğu ise onlar basamağını yazacağım. Şimdi geldim ikinci işleme. Şimdi onlar basamağını toplayacağım. bir var. bir var. Önce sayılarımı belirlemek için üzerlerine nokta bıraktım. Bakın birler basamağında altına, onlar basamağında üstüne bıraktım. Fark etmez. Karışmasın diye böyle yaptım. bir, bir daha iki topladık. yirmi altı yapar. Buraya yazıyorum. Şimdi gelelim ikinci örneğimize. yirmi beş artı on sekiz işlemi. Bu işlemde yine birler basamağından başlayacağız çocuklar. Altına nokta koyuyorum. beş artı sekiz. beş artı sekiz ne yapar? on üç yapar çocuklar. on üçü buraya yazıyorum. Bu on üçün üçünü getirip buraya birler basamağına yazıyorum. Şu biri elde olarak buraya ekliyorum. bir. Bu benim eldem. Onlar basamağına ekleyeceğim eldem. Şimdi iki ile onlar basamağında, diğer sayının onlar basamağındaki biri toplayacağım. Üzerlerine nokta bırakıyorum karışmasın diye. iki, bir daha üç yapar. Bir de elde vardı. dört oldu. Sonucumuz kaç? kırk üç olur. Evet sevgili çocuklar, şimdi üç basamaklı bir iki örnek e, görelim. Yine e, başlarken ne yapıyorum? Birler basamağından toplayacağım için birler basamağındaki sayıların altına nokta koyarak toplayacağım sayıları belirliyorum. altı ve yedi. Birler basamağındaki sayılarımız altı ve yedi topluyorum. altı, yedi daha kaç yapar? on üç yapar çocuklar. on üçü şuraya yazıyorum. on üçün üçünü birler basamağına yazıyorum. Bakın aradaki boşluğu biraz daha uzattım. Neden? Çünkü üç basamaklı sayı olduğu için onlar ve birler bas-, yüzler basamağına yer bırakıyorum. üçü yazayım. Bu biri e, onluklara elde olarak ekliyorum. Şuraya biri ekledim. Şimdi ben e, birler basamağını topladığım için onlar basamağını toplayacağım. E, burada iki var. Burada üç var. iki, üç daha kaç yapar? beş yapar. Bir de elde vardı, unutmuyorum. altı yapar. Toplama işleminde, eldeli toplama işlemlerinde eldeleri unutma e, çok oluyor. Buna dikkat edin çocuklar. Şimdi onlar basamağını da topladık. Sonucumuzu yazdık. Eldemiz yok. O zaman yüzler basamağındaki sayıları topluyorum. bir, bir daha iki eder. Buraya yazıyorum. Sonucumuz iki yüz altmış üç oldu. Şimdi diğer örneğimize bakalım çocuklar. Yine karışmasın diye birler basamağının altına nokta, birler basamağının altına nokta koydum. Şimdi hangi sayılar? bir ve üç. bir ve üçü topluyorum. bir ve üç kaç yapar? Toplamı dört yapar. Eldemizde yok. Şimdi onlar basamağına geçiyorum. beşin üzerine bir nokta, dokuzun üzerine bir nokta. beş ve dokuzu toplarsam kaç yapar? on dört yapar çocuklar. on dördün dördünü getirip burada onlar basamağına yazıyorum. Bu biri de yüzler basamağına elde olarak ekliyorum. Şimdi onlar basamağını topladık. Ee, iki basamaklı bir sonuç çıktığı için birler basamağını buraya yazdık. Biri de elde olarak yüzlüklere ekledik. Şimdi elimizde üç ve iki sayısı var yüzler basamağında. Yine altına nokta bırakıyorum. üç ve iki, üç ve ikiyi topladığım zaman beş yapar. Bir de eldemiz vardı. altı olur sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, bu iki örneğimizle e, e, bu videoyu sonlandıracağım. dört yüz seksen altı ile üç yüz kırk ikiyi topluyorum. Yine ne yapacağım? Birler basamağından başlıyorum. altı ve ikinin altına birler basamağı dört yüz seksen altı sayısında altı, üç yüz kırk iki sayısında iki. Topluyorum. altı, iki daha sekiz yapar. Biraz boşluk bırakarak yazdım. Şimdi onlar basamağındaki sayıları toplayacağım. Onlar basamağında sekiz var. Onlar basamağında dört var. sekiz ve dördü toplarsam kaç yapar? on iki yapar. on ikinin ikisini getirip buraya ekliyorum onlar basamağına. Bu biri de yüzler basamağını elde olarak ekliyorum. Şimdi birler ve onlar basamağını topladım. Yüzler basamağını toplayacağım. dört var. Burada da üç var. dört, üç daha yedi yapar. Bir de elde sekiz yapar. Cevabımız sekiz yüz yirmi sekiz olur. İkinci örneğimize bakalım. Ee, yine birler basamağından başlıyorum. sıfır ve altı birler basamağındaki rakamlarımız. Bunları topluyorum. sıfır, altı daha altı yapar. Buraya yazıyorum. Şimdi onlar basamağındaki sayıları geçtim. iki var, dokuz var. iki, dokuz daha on bir yapar çocuklar. Buraya yazıyorum. on birin birini elde olarak buraya ekliyorum.
Diğer pardon on biri buraya ekliyorum. on birin birini buraya yazdım. Biri de elde olarak yüzler basamağına ekliyorum. altı var, iki var yüzler basamağında, altlarını çizdim. altı, iki daha sekiz yapar. Bir de elde dokuz yapar. Cevabımız dokuz yüz on altı olur. Yan yana toplama işlemini bu şekilde yaparsanız çocuklar çok fazla sıkıntı çekmeden, zorlanmadan doğru sonuca ulaşabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar.